Allah. Hak için ola, senin için olmaya Allah.
Gökler melekler nereden acılar, yerden acılar. Mevlam çektirmesin gamlar acılar. Mevlam çektirmesin gamlar acılar. Semaha kalkışan kardeş bacılar, bir semah eyleye karın aşına, bir semah eyleye karın aşına.
Allah Allah. Hayır niyetleriniz, hayır hizmetleriniz kabul ola, muratlarınız hasıl ola, isteğinizi, dileğinizi Hak Muhammed Ali vere. Bu bir Sultan Devletli'nin hüsnü himmetleri, keşfi kerameti üzerinize hazır ve nazır ola. Semahımızı gönül semahına kabul eyleye gerçeğe hü mümine yalihü. Allah Allah, tecellanız, temennanız kabul ola, Hakkın dergahına yazıla, secdeye eğilen başlarınıza ağır elem keder görmeye. Hak Muhammed Ali hizmetlerinizi dergahında kabul eyleye gerçeğe hü mümine yali. Eyvallah analar, hizmetleriniz kabul olsun. Sakka suyu.
İstersen bir tek daha şey yapabilirsiniz.